Yeşilin en çok yakıştığı şehirde yaşıyoruz biz. Bunun için ne kadar şükretsek az. Biz de geçtiğimiz dönemde şehrimizi daha da yeşile bürümek için bir buçuk milyon metrekare yeni yeşil alan sözü vermiştik. Sözlerini tutmayanların aksine bu hedefimizin iki katından fazla yeşil alanı, yani üç nokta iki milyon metrekare yeni yeşil alanı kentimize kazandırdık. Bursa artık beş yıl öncesinden daha yeşil ama çok daha yeşil ve yaşanabilir bir şehir olacak. Buna hakkımız var. Yeni dönemde de üç buçuk milyon metrekare yeni yeşil alan sözünü buradan hemşehrilerime veriyorum. Yeşile doyamayan kadrolar olarak ne kadar üstüne çıkacağımızı inanın ben de kestiremiyorum. Bursa'mız yeşili ve mavisinin uyumuyla bir başka güzel. Kaynağını Uludağ'dan alıp Bursa Ovası'na doğru süzülen derelerimiz kentimizin en önemli hazinelerinden. Bakın size çok özel bir projeden bahsediyorum. Şimdi bu hazinelerin çevresini yeşile donatarak kent insanımızın nefes alacağı, sağlık ve huzur bulacağı bir hale getireceğimiz koridorlarla şehrimizde yeşil mavi bir ağ oluşturacağız. Ayvalıdere, Nilüfer Çayı, Cilimboz Deresi, Gökdere, Balıklıdere, Hacivat Deresi güzergahlarında oluşturacağımız yeşil alanlarda yürüyüş ve bisiklet yolları, dinlenme alanları, peyzaj düzenlemeleriyle vatandaşlarımız yeşil ve mavinin bu eşsiz güzelliğini şehrimizin dört bir yanında yaşama imkanına sahip olacak. Yeşil Mavi Koridor projemizle kentimizin bütününe yaydığımız bu yeşil ağı yine kent bütününe yayacağımız tematik parklarımız, bölge parklarımız ve yeşil alan düzenlemeleriyle bütünleştirerek yeşili günlük yaşamın bir parçasına dönüştürüyoruz. Yine parklarımızı afet durumlarında kullanılmak üzere deprem parkı altyapısına kavuşturuyoruz. Şehrimizin dört bir yanında milyonlarca metrekare park projelerimizi hayata geçiriyoruz.